Sezin'le Akşam Yemeği 3. bölüme hoş geldiniz. Oo, şöyle enerjik bir başlangıç yapalım.
Ay dur, Demir attı bir playlist.
Oturmaya mı geldik?
Demir'den gelen playlist'e bak. Ne kafa yaşıyor ya biz yokken.
Kim?
Demir. Demek ki işe giderken böyle şeyler dinliyor. Yaşıyor bu hayatı ya gerçekten. Mutfağa geri dönüyorum ben.
Demir'den evde çalmak için enerjik bir şarkı listesi istiyorum ve ondan gelen şarkı listesini kıskanıp mutfağa geri giriyorum. Hazır olan ilk tabak sarımsaklı hardal soslu Brüksel lahana salatasıydı. Şimdi de havuç taratora geçiyorum. Sotelediğim rendelenmiş havuçları yoğurt sosla karıştırıp şöyle güzel dokulu bir tabağa yerleştiriyorum. Üzerine de karamelize bebek havuçlar ve birazcık da file badem geliyor. Gelelim üçüncü tabağımıza. Biraz daha meze, ara sıcak arası bir tabak bu. Karnabahar mantı senelerin eskitemediği tariflerimden biri. Sebze bazlı tarifler hazırlanınca bir mutlu oluyorum. Gelelim ana yemek hazırlığına. Hardal soslu, bol sarımsaklı, baharatlı, yavaş yavaş pişmiş bir tandır bonfile yapıyorum. Patates püresiyle çok yakışacaklar. Hem de herkes gelmeden sadece ısıtıp sofraya getirebileceğim. Böylelikle kafam rahat olacak. Bu esnada görselinden çok mutlu olduğum bir peynir tabağı hazır oluyor. O da sofraya gidiyor hemen. Sofraya biraz kutlama havası katmak için karides tarifini böyle kokteyl bardaklarında sunuyorum.
Bunlardan çok memnunum.
Artık kapanışa geldik. Bütün bu lezzetleri dengeleyecek, tazeleyici, narlı bir salata.
Sofra bitti. Sen de beni bekleyerek büyük ödülü hak ettin. Gel. Anneye çok yardım ettiğin için çok teşekkür ederim.
Burada yaptığım tüm tarifler size benden yeni yıl hediyesi.
Kargo geldi ya acaba.
Yorumlara yeni yıl yazmanız yeterli.
Le.
Tarifleri içeren link doğrudan mesaj kutunuza düşecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.